Arkadaşlar hepinize merhaba. <laughs> 80 kere açılış yaptım. Bugün ilk defa oy vermeye gidiyoruz. Ama kalple böyle yapınca olmuyor ki, böyle yapacağım. Evet.
Dedeme basacağım.
Kaç yaşındasınız?
21.
<laughs> İlk defa mı oy vereceksin?
Sonra şey oluyor mu? Neden?
Bilge Dülger değil mi?
İlk oyu galiba.
Buna rağmen çabuk kullanıyor. Herkes Görüşürüz.
E biliyoruz.
Şimdi çıktım, yanaklarıma bakın. Herhalde ama tüm vücudum titriyor ya. 2 haftadır nasıl oy vereceğim diye çalışmıyorum.
Çabuk kullanıyor. Herkes
E biliyoruz.
Hep tanıdıkları gördüm de görmezden geldim. <laughs> YKS'ye girdim. Hiç bu kadar gerilmedim. Ellerim zaten zangır zangır. Yanaklarım kıpkırmızı oldu.
Benim bacaklarım titriyor, yürüyemiyorum.
Adam diyor ki ilk oyumu.
<laughs>
Bugünün sonuna geldik. Akşam da bir izlerken çekerim.
Akşam
Kapatırız.
Yaparsa olursunuz.
Bugün ikinci tur için oy vermeye gidiyoruz. Artık bugün son. Makyajımı yaptım. Küpelerimi takacağım, üstümü giyeceğim, geleceğim. Şu an evdeki herkes hazır ve beni bekliyorlar. O yüzden aceleyle hazırlanıyorum. Martiniçkamı da taktım. Kırmızı kalpli küpelerimi de taktım. Sizce bunu da taksam mı? Takacağım galiba. Şöyle. Çok güzel oldum bu arada. <laughs> Rujumu da sürüyorum hemen. Tamamdır. Sürdüm. Kafam böyle. Küpem, makyajım, kolyem. Kollarımızı katlıyoruz hemen. <laughs> Tamam. Hazırım. Şimdi okula geldik ama okulda hiç sıra yok. Normalde yarım saat sıra beklemiştik.
Yeto Tayyo ne anlamı var bilmiyorum.
Bombastic side eye. Criminal offensive side eye.
Evet arkadaşlar, ben şu anda Körfez'deyim. Bir yandan da internetten sonuçlara bakıyorum. Şimdi size Anka'daki sonuçları söyleyeceğim. Anka'da açılan sandık %53, Kemal Kılıçdaroğlu %51,12, Recep Tayyip Erdoğan 48,88. Çok heyecanlıyım. Şimdi sonuçları izliyoruz. Herkes çok gergin. Gürkan hariç herkes izliyor. Gürkan şu an story attı.
Kılıçdaroğlu düşüyor.
Onun like'larına bakıyor.
%51'den %50'ye herkes de beğenmiş.
Bir şey söyleyeceğim. <laughs> Instagram'ını yazayım mı?
Yaz.
Şuraya yazıyorum. Gürkan Topaz'ı takip edebilirsiniz. Konum değiştirdik çünkü şarjım bitti. Anka'ya göre %88.8 açılmış. Erdoğan 50,65 ile önde.
Ha, niye biliyor musunuz bence? Oo, oğlum berabere gidiyorlar. Ne yapacağız?
Bilmiyorum ne yapacağız.
Oy mu kullansak? %87.
Açtın mı Apo? Şimdi arkadaşlar biz eve gidiyoruz. Sandığın son durumuna Apo bakabilir miyim? Anka'ya göre fark 2 milyon. Bir dakika, Anka'yı bekliyorum. 52'ye 47 tamamlanmış mı? 98.
Önümüzdeki seçim.
Alırım.
Teşekkür edecek.
%100. Erdoğan aslında kaç? Aynı. Aynı.